Evet, bu taraftan yine heykeller. Burada Çanakkale'de kullanılan bataryadaki toplar. Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir. Mustafa Kemal Atatürk. İşte Çanakkale'deki siperleri böyle yapmışlar. Şu şekilde böyle bunları yapmışlar. Bakarsak bu toplar da eski Çanakkale Savaşı'nda kullanılan bataryadaki topçuların kullandığı toplar. Şöyle yakından bakarsak şu kısımlar nedir bilmiyorum ama herhalde topçular bilir, önemli bir şeydir. Burası işte merminin konduğu yer, namlusu. Burada işte aparatları, bilmiyorum, onlar topçular bilir, askerler bilir. <coughs> Burada da yine Seyit Onbaşı'nın müze gibi bir yeri var. Şöyle şuradan sağ tarafa dönersek, evet, bu sergi salonuymuş. İşte bu alt tarafta gözüken de Koca Seyit'in köyü, Koca Seyit köyü. Eski ismi Çamlık köyüymüş. Evet arkadaşlar, bu şekilde Koca Seyit anıtında gezmiş olduk. İşte bu Çanakkale'deki kullanılan toplardan. Şöyle geçersek Koca Seyit anıtı. Evet. Şimdi biraz da fotoğraf çekeyim. Burada kapatıyorum.